Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Bugün size D V B Viewer T V kartı programı hakkında bilgi vereceğim. Bu programın kesinlikle size tavsiyem orijinal versiyonunu kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü e, demo versiyonlarda birçok sorunla karşılaşıldığı hakkında e, bilgiler var. Ben de bazı problemler yaşadım ve e, şu anda kayıtlı versiyon olan bir program kullanıyorum. Bunun bir artı avantajı da aynı zamanda internet üzerinden sürekli güncel versiyonlarını takip edip yükleyip orijinal program kullanabilme şansınız var. Yeni çıkan özellikleri daha hızlı bir şekilde erişebilme şansınız var. Tam olarak verimli bir şekilde kullanmanızı sağlayabiliyor. Bu programda ben size nasıl kayıt alınır? Öncelikle bunu göstereceğim. Programın diğer ince ayarları hakkında size çok fazla bir şey anlatıp kafanızı bulandırmak istemiyorum. Zaten bu program varsa, T V kartınız varsa, bu programı kullanıyorsanız zaten ayarlamış olmanız gerekiyor bu ayarları. Ben size sadece kayıt alma hakkında bilgi vereceğim. Kayıt almak için iki yol var. Birincisi e, zamanlı kayıt ayarı var. Timer Recording özelliği. Buna ekrana sağ klik yapıp çıkan menüden de ulaşabilirsiniz. Ya da e, programın sol üst köşesindeki T V radyo kısmı üzerinde Timer Recording seçeneğini seçerek de ulaşabilirsiniz. Açılan pencerede gördüğünüz gibi benim daha önceden kaydetmiş olduğum bazı e, yayın akışları var. Tabii ki e, bu yayın akışlarını kaydedebilmeniz için öncelikle o anda kaydetmek istediğiniz kanalın ekranını açmış olmanız gerekiyor. O kanalda olmanız gerekiyor. Çünkü şunun da sebebi şu, e, kayıt yapmak istediğiniz zaman hangi kanalı kaydetmek istiyorsanız o kanala geldiğinizde bu kanal sekmesi altında direkt o kanalın adını göreceksiniz. Ve kayıt yaparken buraya bir başlık yazmanız gerekiyor. Bir açıklama yazmanız gerekiyor. Bu da sizin açınızdan kolaylık. Arka arkaya birden fazla video kaydı yapmak isteyebilirsiniz. Çünkü bazı programları kaçırmak istemiyorsunuzdur televizyondaki. İzleyemediğiniz programları tekrardan izlemek isterseniz burada e, otomatik kayıt yolu ile kayıt oluşturursunuz. Ama birden fazla kayıt olduğu zaman da hangisi hangi programındı, hangi e, ya da şovundu onu yakalayamazsınız, bulmanız zorlaşır. O yüzden buraya bir açıklama yazarsanız kayıt esnasında da dosya adını e, sizin buraya yazdığınız açıklamayı ekle, ekleyerek kaydediyor. Kısaca e, size şurada hemen e, nasıl kayıt ekleniyor onu anlatayım. Diyelim ki e, ben şu anda bir video kaydı yapmak istiyorum. Bunu buraya başlangıç saatini yazıyorum. Mesela on altı otuzda diyelim başlamasını istiyorum kaydetmeye ve on altı otuz ikide ya da işte burada benim kaydetmek istediğim video Daha uzun bir video olabilir. Onu da şöyle göstereyim size. Fark ediyorsanız şurada duration kısmında dört saat on beş dakikalık bir video kaydı var Kiralık Aşk dizisiyle ilgili. Burada tabi dediğim gibi siz ne kadarlık bir zaman dilimini kaydetmek istiyorsanız o kanalda, o kanalın üstüne gelip Timer Recording kısmında açıklama kısmına herhangi bir açıklama yazıp dosyayı size daha kolay bir şekilde bulmanızı sağlayacak bir özellikli yazı yazıp işaretleyebilirsiniz. Daha sonrasında bu videoyu sürekli olarak kaydetmesini istiyor muyum, istemiyor muyum? O önemli. Diyelim ki işte Kiralık Aşk'ta olduğu gibi haftanın belirli günlerinde eğer kaydetmesini istiyorsam buradan e, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar olarak seçenekler var. Gördüğünüz gibi günler. İstediğim günleri işaretliyorum. Otomatik olarak o günlerde kendisi kayıt yapacaktır benim belirlediğim başlangıç ve bitiş zaman aralığında. Daha sonrasında zamanı belirledik. Tekrar yapacak mı, yapmayacak mı, her hafta mı kaydedecek yoksa tek sefer mi kaydedecek ya da haftanın belirli günlerinde mi kaydedecek yoksa komple bütün haftayı mı kaydetmesini istiyoruz. Buradan hepsini belirleyebiliyoruz. Sonrasında şunu sormamız gerekiyor. Program kaydı tamamlandıktan sonra, bitiş süresinden sonra programın ne yapmasını istiyorsunuz? Burada bazı seçenekler var. Ben sizin en çok kullanacaklarınızı söyleyeyim. Birinci seçenek nothing, yani hiçbir şey yapma. Program açık kalsın, öylece beklesin diyebilirsiniz. Ya da shutdown diyerek bilgisayarın tamamen kapanmasını söyleyebilirsiniz. Sleep diyerek uykuya alabilirsiniz. Ya da close D V B Viewer diyerek sadece programın kapatılıp bilgisayarınızın açık kalmasını da sağlayabilirsiniz. Bunun gibi bazı özellikler var. Bunları e, işaretleyip programa ne yapması gerektiğini kayıttan sonra belirtebilirsiniz. Daha sonrasında açıklamayı yazdık, zamanı belirledik, programın ne yapmasını, kayıttan sonra ne yapmasını istiyorsak onu da belirttik. Daha sonra A D D kısmına tıklayarak yeni bir kayıt ekliyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda kayıt otomatik başladı çünkü kaydın başlamasının sebebi benim başlangıç süresini saatim şu anki saatime vermiş olmam. Otomatik olarak kayıt başladı ve kayıt süresine geldiği zaman diyelim ki işte on altı otuz üçte kayıt yapmasını, kaydın bitirmesini istiyorum dediğimde o süreye geldiğinde otomatik olarak kaydı bitirecektir. Burada zaten gör-, görüyorsunuz. Üzerine geldiğim zaman day kısmında e, özelliklerini gösteriyor kaydın. Kayıt fark ettiyseniz repeating modunda şu anda, yani tekrar modunda. Çünkü burada işaretlemiş olduğumuz dosya birden fazlaydı. Gördüğünüz gibi şu anda kayıt bitti.
Otomatik olarak bir sonraki güne, tarihe kendini ekledi. Fark ettiyseniz burada on bir sıfır beşe, yani haftaya çarşamba gününe ekledi kendisini gördüğünüz gibi. Çünkü burada benim ilk belirlediğim gün çarşamba. Ben burada çarşamba, perşembe ve cuma günleri bu programın kaydedilmesini işaretledim. Ama siz şöyle de yapabilirsiniz. Sadece bir günlük, bir seferlik bir kayıt almak istiyorsanız buradan herhangi bir şey seçmeyip sadece tek seferlik kayıt almasını isterseniz burada single yazar type kısmında, tekrarsız tek seferlik kayıt olduğunu gösterir. Ve o gün geldiğinde, yani ayın on birinde saat on altı otuz ile on altı otuz üç arasında şu anda tek seferlik bir kayıt alacak ve bu buradan daha sonrasında silinecek. İşlem bu kadar basit arkadaşlar. Daha sonrasında size ikinci yolu da söyleyeyim. Diyelim ki anlık kayıt almanız gerekiyor. Ekranda hemen gördünüz bir dizi ya da bir film başladı. İzlemek istiyorsunuz daha sonra ama vaktiniz yok. Daha sonra izleyeceksiniz. Hemen buradan gelip e, record tuşuna bastığınız anda ekranın köşesinde zaten bir kamera işareti çıkar ve aynı zamanda buraya kırmızı rec yazısı gelir. Burada otomatik kayıt yapmaya başlar. Siz bir daha kaydı durdurana kadar ya da hard diskinizin kapasitesi dolana kadar aynı şekilde kayıt etmeye devam eder. Kaydı sonlandırmak için de aynı şekilde manuel olarak tekrardan kayıt tuşuna tıklıyoruz. Açılan menüde Stop Recording diyoruz. Ve kaydımız durdu. Gördüğünüz gibi kayıt işlemi bitti. Benim kayıtlarım ham kayıt dosyası altında kayıtlı. Fark ettiyseniz az önce buraya A S D A S D diye yazmıştım. Gördüğünüz gibi yayının kayıt tarihi ve kaydın başlangıç saatini yazar. Kanalın ismini yazar. Sonra da benim eklemiş olduğum açıklamayı aynen ekler dosyada. Ama manuel kayıtta böyle bir şey yok. Herhangi bir açıklama eklemez. Sadece kaydın başladığı tarihi ve saati ve kanalın adını yazar. İşlemler bu kadar basit. Daha sonrasında bu dosyayı e, alıp Video Radio dos, e, programında tekrardan reklamları ve istemediğiniz sahneleri kesmek istiyorsanız orada kullanabilirsiniz ya da yapmış olduğunuz kayıt içerisinden bir sample dosyası almak istiyorsanız oradan Video Radio programı ile sample dosyası alabilirsiniz. Sizlere şu an için anlatacaklarım bu kadar bu program hakkında. Bu kadarını bilseniz zaten kayıt alma işlemi için yeterli. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize kolay gelsin.